Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Minecraft YogBox'un kaçtı? iki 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 iki. Bunu nasıl unuturum ben? Oh. İkinci bölümündeyiz arkadaşlar. Oo, güzel kömür. Ee, şimdi şey kuracağız. Medeniyet kuracağız. Ya şey anlamadım. Birinci bölümün sonlarına doğru edit hatası gibi bir şey olmuş. Vallahi inşallah bunda olmaz. Vallahi hiçbir fikrim de yok. Yani kusura bakmayın. Şimdi şurası benim mini korunma alanım olacak. Şuralara medeniyeti kuracağım. Ee, şunu bir kessem mi? Sabahtan beri duruyor orada. He. Bu arada dur. Gelme bir. T'ye basıyoruz. T değil, Y mi? Bu ne lan? He, tahta kılıçlı oluyor. Ee, şöyle bir iki bir. Arkadaşımız söyledi sağ olsun. Şuradan hop tahta kılıç. Şunu alayım. Şunu chest'e bırak. Ya bunda fov, evet gördüğünüz gibi, bir dakika ama. Fov, heh. Şu fov bana lazım ya, tamam. Şöyle T'ye basıyoruz. Tahta kılıç elimizde, yine bir bok olmuyor, kötü oldum. Ha, R'ymiş ya. R R R R. Aklınıza tutun, sonra sorabilirim. Ee, R. Ben valla Big Sword yaparım. Neden mi? Böyle çekiyor falan, artist bir şey. Allah Allah Allah. Ne yapıyorsun lan? Bir insan kardeşine oh. Şe. Güzel. Bir insan kardeşini böyle mi karşılar lan? Ayıp ettin. Ayıp ettin dostum. Şimdi e, şuradaki kule, ya şunun video settings far. Oh wow wow wow. Far'da bile böyle lan. Fog fast. Fog off yap. Chunkları yüklesin dur. F üç A, F üç A. Yükle chunkları. En yüksek dereceye çıkartıyoruz. Adam hala Allah, ne yaptım? Screenshot mı aldım? Sanki o oha kritik kritik. Ha, ben şey yapıyorum. Şöyle şöyle vurayım derken yani böyle team işareti yapıp işte ya neyse. Ayımız var. Ee, şuradaki ağaçları temizlerim ben bir ara, hatırlatın. Ne yavaş kırıyorum be. Ee, wow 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 wow. Ee, şuraya kum lazım değil mi? Yok, buraya dört çekeyim ben. Allah. Allah, F P S düşüşü.
Ay senin kaktüsüne de. Sıçmayayım bak ağzına. Şöyle hemen gel. Hop. Ee, şimdi taş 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 taş. Taş al. Tam da malzeme varmış vallahi, helal olsun. Helal olsun YogBox, helal olsun. Sen şuraya geç. Ee, sen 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 neden pişmiyorsun sen mal? Gerizekalı aptal beyinsiz özürlü aptal yavşak. Neyse ya. Ee, sen e, bu arada yemeğe demedim. Tövbe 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 yemeğe demedim. Şey dedim, şurada vardı ya. Adı ne onun? Aa, bla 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 bla. Şu. Pişiyordu değil mi? Ha, karıştırdım pardon, leather. O kadar küfrettik leather. Rotten Flesh'i pişince vesaire vesaire oluyordu. Ben ne yapacağım? Şunu al. Şunu al. Ee, başka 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 yok. Hemen yemeğimizi yiyelim. <clears throat> Oh. Oldu mu? Inventory'e atma lan. Inventory'e atma. Sen kaç kere söylüyorum. Bir tane daha almam <laughs> lazım. Yemek. Ben mi körüm, göremiyorum? Yani satayım. Dur. dört. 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 Şöyle. Aha köpek. Vallahi da köpek. Aha dur köpek. Aha koyun da var. Aha dur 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 dur. Kim kırdı lan buradaki şeyleri? Kaktüs. Hop. <laughs> Ağzına tüküreyim. Bir artistlik yapalım dedim. Bu da olmadı değil mi? Dur. Kemik var mı? Lütfen. Lütfen kemik. Kemik hayasınız. Ya kemik yok. Peki saklanan iskelet var mı böyle ağacın arkasında filan? Daha, daha şey kırsaydın, yavaş kırsaydın. Bu ne ya böyle? Elle bile yani daha şey. İyi. Koyun. Sıçarım ağzına, koyunumu mu yedin sen? Koyun yok. Tekrar geri geldim. Ee, bir şey yapmadım. Kapandı. Kapandı derken kapattım, bir durdurdum. İşte geldim şimdi. Yani hiçbir şey yapmadım be. Allah Allah. Zaten sinirliyim. Dörtlerim yok.
Of. Yemek de lazım. Allah açlıktan öleceğiz şaka gibi ya. Vallahi yeminle. Bak atarlanma bana bak gebertirim seni. Allah Allah. Ya sen de dolanıyorsun öyle gel beni kes diyorsun illa değil mi? Gel beni kes yani. Gel beni kes. Neredesin lan göt? Gel beni kes hep yani. Sen de sen de. Sen de aynı bok. Yemekler, yemekler alırım. Allah oh. Oyunumu kastırttı. Köpeğe vurmam. Köpeğe saygım var benim, tamam mı? Hayvan. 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 Hayvanlar. Oo, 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 hiç vuramadım lan. Etin nerede? Et, etin yok mu? Bak nasıl bakıyor. Gel beni öldür diyor resmen suratıma bakarak. Terbiyesizler. Terbiyesizler. Terbiyesiz. Tek attım. Bu arada buna şey basıyorum. Ee, neydi? T. R. Heh, level up. Oh, level up. Fire basamıyor muyuz? Critical basarım. Level up. Level up. Level up. Ben bayağı bir level verdim sanırım. Ne yaptım hiçbir fikrim yok. Daha mı şey vuruyor kritik? Ben ne için geldim buraya? Toprak. İşte neyden bahsedeyim? Wow, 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 medeniyet falan kuracağız buraları. Ya online olmuyor. Sonra şey demeyin. Yanıma beni al falan. Boş boşuna demeyin. Online olmuyor. Oluyorsa da ben yapamıyorum. Kaç tane çıkar buradan? yirmi. Bak oğlum. Şunu alayım. Heh, yirmi, yirmi şu an. otuz geçer. kırk. <laughs> otuz. Oh maşallah maşallah maşallah. Buraya da e, mezarı, mezar koyarız. E, mezarını kurarız zombilerini falan. Vesaire vesaire vesaire. Ne oldu lan öyle? Ay iyi ki vurmadım. Bir an vurup kaçasım istedi canım. Şöyle işte yemeğiniz olma, olmadıyken bunu kullanıyorsunuz böyle hop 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 hop. Affetmem. Hop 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 ve hop ve hop.
Ve hop. Ve hop. Hop. Hop hop. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Hop. Ha, şunu koymadık. Şimdi şuraları bir düzleyelim ya. Ama ilk bir karnım doysun. Aç karnına yapılmaz. Ya koyun mu aramaya gitsem ben? kırk saat videoyu durduramam şimdi. Şunu bir de şunu yesem doyarım. İki tane veya bir tane kalır. Bir tane kaldı. Evet, hep yani bu Minecraft mantığı sarmış bulunuyor bizi. Ee, wow, wow, wow. Şu gelsin veya hepsi gelsin, nasıl satayım. Gel sen de. Onlar pişsin. Şunu koy şuraya. Ee, koy şuraya. Sen gel. Sen, sen, sen. Sen şurada. Sen de şurada. Okey. Şimdi sen git ilk önce. Sen ne arıyorsun orada bok çuvalı gibi? Hop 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 hop. Ağzına sıçayım. Ağzına a. Tüküreyim senin ağzına. Senin blok gibi var ya. Allah. Çöktü lan. O kadar mı bana şiş koyuyorsun? Yani şey neydi o? Teessüf bir şey ederim. Orayı da sen düşün artık. Bak bak yine çöküyor. Yetmedi ki bu buraya. Yetmeyecek biliyorum. Yani ne korkunç korkunç müzikler veriyorsun, beni geriyorsun ya lütfen. Ee, şunu da alayım. Hadi hadi çık. Helal Rambo. Rambo. Hop hop hop. Hop hop hop. Tamamdır. Burayı da bir ara kap. Ya ben böyle yapamam ki. Taktım mı takarım, illa da olacak orası. <gasps> Geyik. Ya benim koyun bulmam lazım ya. Orası ne kadar istiyor şimdi? on beş istiyordur. Muhakkak. Tamam, al bu kadarını git. Al bunu git. Gel. Neredesin? Ha, çık. Tamam ya, kapanmış zaten. Tövbe tövbe. Oğlum bak. Ben koyuyorum onlar illa bak. <laughs> Sıçacağım ağzına toprak gibi. Ah.
üç yetmez ki. Neyine yeter üç? Ya sen ne duruyorsun orada ya? Lütfen yani. Senin görevin orada mı durmak şimdi? Allah Allah ya. Ha, böyle zıplıyorsun hop çakıyorsun böyle. Anladım anladım, tamam. Bak çökme. Tamam. Şuraları da genişlettik mi? Valla ben koyun aramaya çıkarım. İki tane yün lazım. Veya örümcek falan avına çıkarım şimdi. Olmaz çünkü bu böyle. Heh, çok güzel kırıldı. Şurayı da sabitleyeyim bari. Tamamdır. Genişledi. Oo, fall damage veriyor mu? Hiç hoş olmadı bu. Oo, güzel uçurdu. Ee, köpek. Ondan sonra ağaç vesaire vesaire, domuz. O ne lan? Hop keçi. <laughs> Oha düşmedi lan. Akıllı keçi. Ben şuraya mı gireyim? Belki chestlerden hop çıkabilir. Allah. Oha lan öleceğim. Şaka gibi lan. Neyse götü koru gözüküyor en azından. Oo, kırmızı olanlar sanırım mo şey. Bizim ağzımıza sıçacak olan elemanlar. Level beş olmalısın diyor, sonra basmalısın. Yoksa senin ağzına burnuna sıçarım diyor adam. Ondan ziyade bir şey mi var orada? Bu ne lan? Hii, akrepler. Bunlardan şey çıkıyor muydu? Gel gel. Aha ip çıkıyor vallahi da, vallahi da ip. Allah Allah. Ah, ah, oh, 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 oh. Kendini örümcek adam sanan ilk gerizekalı. dört level ve çoğalıyor şey. Abo. Onu hiç çatmak istemem. Alfa o. Neyse şimdi şeye bağlamayalım. Neyse o konuyu boşver. Kardeş, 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 kardeş. Kardeş olalım. Allah, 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 Allah. Örümcek. Aa kanka, kanka. İp ver. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve Resulullah. Geliyor, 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 geliyor.
<sighs> Yakında mob var mı? Şuraya götümü dayarsam yok. Tamam, R diyelim. Level up diyelim. Au, ne bassam? Fire basacağım. Tabii ki. Kuşta bak, kuşta hala denizde şey fantezi yapıyor. Gel buraya. Yakayım da seni gör bir. Ho, bu kadar mı? He, sudayız ya. <gasps> Iron çıktı lan şerefsiz lan. Şaka maka. Kanka. Kanka. Şurayı da kırıyorum. Kırmak istiyorum. Bir dakika, oyun durdu. Oyun durdu. Dur bekle. Şunu easy yapalım. Yoksa vallahi ağzıma sıçarlar. Allah Allah. Sen nereden çıktın be? Allah, baskın var. Oo. Bak bir kırayım, bir kırayım. Ya bir kıracağım gerizekalı. Kır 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 kır. Oha, çok hızlı kırıyor. Oha, harika. Silah bir harika. Topla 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 topla. Bunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Bir şey mi geliyor? Bunlar ne işe yarıyor ki? Şey, envanterimi doldurmak istemiyorum. Oo, parti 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 parti. Siz biliyor musunuz mu? Bana eski kırıcı derler burada. Bir basayım ben bir şey. Level up. Level up. Ha, bir şey oldu. <gasps> Wool, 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 wool. Vallahi da wool çıktı. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Size fake attırırım. Hop, arkadan çıkar. Arkadaşını öldürürüm. Tamamdır, devam. Ol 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 ol. Allah Allah. Örümcek. Team. Bak team diyorum. Ölünce itemlerim gidiyor mu benim şimdi? Demir kılıç mı o yerdeki?
Oo, cam çıktı, güzel oldu bak. Ben level basayım, level up. Level up. E, buradan bir şey yapmak istiyorum. Neyse. Oo. Oo. Hemen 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 hemen. Hop buradayım. Hop buradayım. <laughs> Haha. Hop önündeyim. Çok güzel karşıladınız. Oo. Oo, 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 oo. Almayacağım. Var bende. Gel. Sen mi varsın bir tek burada yani? Bu mu? Bütün atraksiyon sen misin? Senin baltamla bile öldür. Allah Allah Allah, şaka yaptım. Fazla artistlik yok. Uf uf uf. Of, siz ne iyi itemlarsınız be. Allah. Oh. Geber. Hop. Çat kapı gelen misafire. Oh, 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 oh. Ben içeri akayım şöyle bir. Hop sen gel. <gasps> Allah. Bunu biliyordum böyle bir şey olacağını. Ha, beklersin öyle, beklersin. Bek Aha. Ciddi misin lan? <gasps> Hay ağzına tüküreyim. Neyse oraya bir gün ziyaret ederiz. Şimdi ben gideyim. <clears throat> Oha. O kadar da kabız olamam ya. Yok lan. Allah bismillah ya bak. Kendi kazdığım kuyuya düşer mi yani bir insan? Kendi kazdığı kuyuya düşer mi? Düşer mi? Düş, düş. Evet. Görevi tamamlamış bulunuyoruz. Çok mutluyuk. Şu chest olayını düzenlemek gerek. Chest odası yapmak gerek. Ama bu bölümde değil. Şimdi maalesef bu bölüme birazdan elveda edeceğiz. Hatta şöyle bir dekorasyon yapıp. Hatta hatta görüşürüz diyeyim ben size. Dur. Şuradaki koyabildiğim itemları koyayım da. Ee, koy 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 neye koyuyorsan koy. Tamam. Şu kalsın. Kötü olan siz gelin veya siz durun. Belki ağaç ihtiyacım olur.
Ha. Bow gelsin. Ha, şimdi bunları da diğer chest'e rahat bir şekilde doldurabiliriz. İlk önce ama tabii ki de yatak. Wool'lar gelsin. Şöyle. <laughs> Çok garip. Neden yapamadın? Neden acaba? Ağzına tüküreyim. Lan üste mi oturacaksın hayvan herif? Acıtacaksın beline. Sonra kalkamayacaksın yarın. Koy oğlum. Hop. Lan yatıyorduk. Oğlum. Hay ben böyle oyunun. Evet, e, bir bölüm daha sonuna geldik. Bir sonraki bölüm için e, altı like, beğenin, abone olun. Şunu da kırayım. Ay ağzına tüküreyim. Aha ok mu var lan bende? Ee? Ha öylesine şey sıkıyorsun. Hayali ok sıkıyorsun. O da güzel. Hop. Tamam. Güzel. Eğlendik bu bölümde de. Ne yaptık bu bölümde? İşte gittik biraz atraksiyon yaşadık. Yatak için malzememizi aldık. Güzel itemlar aldık. Hatta botumu giyeyim ben ya. Nerede? Botumu verin. Sen gel. Sen şöyle ol. Hoppala. Botumu da giydim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.